Bu programda gözümüzün önünde olup bitenleri ve gizlenen mekanizmaları birlikte açığa çıkaracağız. Peki sistematik sömürü nedir? Kısaca bir sistemin belirli gruplar veya bireyler lehine işlediği ve çoğu zaman fark edilmeyen istismar biçimidir. Tarih boyunca kölelikten sanayi devrimine, modern çalışma düzenlerinden doğal kaynak politikalarına kadar pek çok örnekle karşılaştık. Ama günümüzde sömürü çoğu zaman görünmez, ince ve sistematik biçimde karşımıza çıkıyor. Bugün biz bu görünmeyen sömürü biçimlerini Türkiye özelinde ele alalım. Türkiye'de milyonlarca işçi ekonomik belirsizlik ve yüksek enflasyon karşısında uzun çalışma saatleri ve düşük ücretlerle mücadele ediyor. Özellikle perakende, tekstil, kargo ve hizmet sektöründe haftada 60 saati aşan mesailer olağan hale geldi. Dijital takip sistemleri ve performans ölçümleri sürekli izleyerek baskı altında tutuyor. Verimlilik baskısı insanı ihtiyaçların önüne geçiyor. Bu sistem sadece emeği sömürmekle kalmıyor. Aynı zamanda gelir adaletsizliğini ve sosyal eşitsizliği derinleştiriyor. Ve çoğu zaman toplum bu sömürüyü fark etmiyor. Çünkü gündem başka konularla meşgul. İşçinin sesi duyulmuyor. Türkiye'de doğal kaynaklar üzerindeki baskı her geçen gün artıyor. Ormanlar, meralar ve su kaynakları inşaat, enerji ve tarım projeleri için hızlıca tüketiliyor. Bazı bölgelerde hidroelektrik projeleri ve madencilik faaliyetleri hem ekosistemi yok ediyor hem de köyleri ve kırsal yaşamı tehdit ediyor. Sistem kısa vadeli ekonomik kazanç için doğayı ve toplulukları birlikte sömürüyor. Bu gelecek nesillerin yaşam hakkını da riske atıyor. Türkiye'de medya ve bilgi akışı giderek daha fazla ekonomik ve siyasi çıkarlar için şekillendiriliyor. Toplumun hangi habere inanacağını ve hangi fikirlerini destekleyeceğini belirliyor. Sosyal medya platformları tıklanma ve paylaşım sayılarına odaklanarak kullanıcıları manipüle ediyor. Sonuç olarak bilgiye ulaşmak ve gerçeği görmek giderek zorlaşıyor. Halkın bilinçli karar alma kapasitesi baskı altında kalıyor. Türkiye'nin zengin kültürel mirası ekonomik ve politik çıkarlar uğruna zaman zaman çarpıtılıyor. Yerel sanatlar, folklor ve tarih ticarileştirilerek veya ideolojik amaçlarla yeniden yorumlanıyor. Bu süreç sadece geçmişi değil, aynı zamanda kimliğimizi ve değerlerimizi de etkiliyor. Sistematik kültürel sömürü toplumun hafızasını ve ortak bilincini yavaş yavaş yeniden şekillendiriyor. Peki biz bu sistematik sömürünün neresindeyiz? Farkında olmadan bazı alışkanlıklarımızla bu sisteme katkı sağlıyor muyuz? Örneğin bir ürünü sorgusuzca satın almak, bir haberi kontrol etmeden paylaşmak veya doğal kaynakları bilinçsizce tüketmek. Tüm bunlar küçük ama etkili katkılar olabilir. Sistem bu küçük parçaları birleştirerek büyük bir mekanizma yaratıyor ve çoğu kişi bunu fark etmiyor. Büyük bir mekanizma yaratıyor. Ama farkındalık değişimin ilk adımıdır. Görmek, anlamak ve harekete geçmek. Bu sistem karşısında elimizi güçlendirir. Sonuç olarak sistematik sömürü sadece bir sorun değil, aynı zamanda farkındalık ve eylem alanıdır. Bugün gördüklerimiz yarın değiştirecek gücün başlangıcı olabilir. Söz konusu olan sadece görmek değil, anlamak ve harekete geçmektir. Unutmayın, sistemin işleyişini anlamak, onu dönüştürmenin ilk adımıdır. Türkiye'de işçilerin haklarını savunmak, sistematik sömürüye karşı atılacak en somut adımdır. Sendikalar ve sivil toplum örgütleri aracılığıyla haklarımızı öğrenmek, taleplerimizi iletmek ve örgütlenmek, birey olarak emeğin değerini bilmek, çalışma koşullarını sorgulamak ve farkındalık yaratmak bu mücadelede ilk adımımızdır. Kolektif hareket ve dayanışma işçilerin güçlenmesini sağlar ve sömürüyü azaltır. Doğayı korumak sadece çevreci bir eylem değil, aynı zamanda sömürüye karşı bir duruştur. Birey olarak suyu ve enerjiyi tasarruflu kullanmak, yerel üretimi desteklemek ve atık yönetimine dikkat etmek küçük ama etkili adımlar olabilir. Toplum olarak yerel girişimleri, çevre projelerini ve sürdürülebilir politikaları desteklemek doğal kaynak sömürüsünü sınırlayabilir. Gelecek nesiller için bilinçli tüketim ve kolektif farkındalık şarttır. Medya ve bilgi sömürüsüne karşı eleştirel düşünme en güçlü silahımızdır. Birey olarak haber kaynaklarını sorgulamak, doğruluğunu kontrol etmek ve yanlış bilgiyi paylaşmamak, toplum olarak bağımsız medya ve dijital inisiyatifleri desteklemek, kamuoyunun bilinçlenmesini sağlar. Bilgiye erişimde şeffaflık ve eleştirel bakış manipülasyonu azaltır ve sistemin yönlendirme gücünü kırar. Kültürel sömürüye karşı bilinçli olmak, yerel değerleri ve mirası desteklemekle başlar. Birey olarak kültürel etkinliklere katılmak, yerli üretimi ve sanatçıları desteklemek önemlidir. Toplum olarak eğitim ve kolektif projeler aracılığıyla kültürümüzü koruyabilir ve güçlendirebiliriz. Bu sadece geçmişimizi korumak değil, aynı zamanda gelecek için güçlü bir kimlik yaratmaktır. Unutmayın, sistematik sömürü sadece gözle görünen değil, görünmeyeni de kapsar. Ama birey ve toplum olarak atacağımız adımlar bu sistemin işleyişini değiştirebilir. Farkındalık, bilinç ve eylem bir araya geldiğinde değişim kaçınılmaz olur. Bugün öğrendiklerimiz yarın uygulayacaklarımızla anlam kazanacak ve gerçek bir etki yaratacaktır. Başka bir konuya geçelim. Hem sizi düşündürecek, belki de sesli güldürecek bazı önerilerim olacak. En azından ben böyle olmasını istiyorum. Çünkü 3 yıl önce bir program yapmıştım. Okul önlükleriyle özel firmalara verilip insanların sömürülmesi hakkında bir program yapmıştım. Bir yazı kaleme almıştım. Aradan 3 yıl geçti. Nihayet böyle bir karar alındı. Umarım bu istediklerim de 3 yıldan daha erken gelişir. En azından dilek ve temennilerimizi burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Her çocuk doğduğu andan itibaren eğitim ve temel araçları garanti altına alınmalı. Eğitim tamamlandığında ya iş bulmalı ya da kendi işini kurması için devlet tarafından desteklenmeli. Gençler gelecek kaygısı taşımadan yeteneklerini geliştirebilir ve topluma değer katabilirler. Ev, araba, evlilik ve aile kurma gibi temel ihtiyaçlar bireyin yaşam kalitesini koruyacak şekilde ekonomik olarak garanti altına alınmalı. Bu maaş veya kazanç üzerine makul ölçülerde kesinti ile sistemli şekilde yürütülebilir. Gerçek ihtiyaçlar karşılanırken lüks harcamalar birey ve devlet arasında adil şekilde planlanabilir. Her bireyin sağlık güvencesi tam olarak sağlanmalı. Hastalık ve acil durumlar birey ve ailesi için bir yük olmamalıdır. Anne ve babaların huzuru, ailelerin güvenliği garanti altına alınmalı.
Çalışanların yıllık izinleri ve tatil hakları planlanmalı. Hakları ellerinden alınmadan dinlenme ve yaşam kalitesini arttırma imkanına sahip olmalı. Bu sistem sadece ekonomik güvence sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ahlaki ve etik birey yetiştirir. Gelecek kaygısı olmayan, ihtiyaçları karşılanan bireyler hırsızlık ve yolsuzluktan da uzak durur. Toplum kolektif olarak daha adil, bilinçli ve üretken bir yapı kazanır. Devlet ve birey işbirliği ile temel ihtiyaçların, sağlık ve aile haklarının planlanması, eğitim ve iş desteğinin bireyin yetenek ve ilgi alanına göre yönlendirilmesi, ekonomik kaynakların gerçek ihtiyaçları doğrultusunda adil dağıtılması, lüks ve ekstra harcamaların sistem içinde dengeleyici mekanizmalarla yürütülmesi, çalışanların izin, tatil ve huzur haklarının sistematik olarak güvenceye alınması. Özetle her bireyin doğumdan itibaren ekonomik, sağlık ve aile güvenliğine sahip olduğu bir sistem sadece refah değil, ahlaki ve etik değerleri de güçlendirir. Geleceğe dair kaygısız bir toplum, üretken, bilinçli ve adil bir toplumdur. Bugün öğrendiklerimiz yarın uygulayacaklarımızla anlam kazanacak ve gerçek bir etki yaratacaktır. Bu konuda İskandinav ülkeleri, mesela Norveç, İsveç, Danimarka, Finlandiya örnekleri eğitimden sağlığa, temel yaşamdan iş güvenliğine kadar kapsamlı sosyal güvenlik sistemleri geliştirmişler. Örnek çocuklar için devlet garantili eğitim ve sağlık hizmetleri, ebeveynlere doğum izni ve çocuk yardımı, işsiz kalanlar için meslek eğitim ve iş bulma desteği. Almanya'da ise genç girişimcilere ve eğitim sonrası iş hayatına geçişe ciddi devlet destekleri var. Örnek meslek okulları ve staj programları gençlerin iş piyasasına sorunsuz girişini sağlıyor. Ayrıca kredi ve teşvik programlarıyla kendi işini kurma imkanı da var. Kanada'da ise aile ve sağlık güvenliği ön planda, yıllık izin ve tatil hakları güçlü, örnek çocuk bakımı ve eğitim destekleri, sağlık sigortası çalışanlara yıllık tatil ve ebeveyn izni. Bir başka örnek Singapur, ekonomik güvence ve birey toplum dengesi konusunda örnek. Bireylerin ev sahibi olmasını teşvik eden devlet destekleri, zorunlu tasarruf planları, CBF ile ekonomik güvence sağlıyor. Evet değerli izleyicilerim, bu örneklerle umuyorum ki izleyicilerin ve yetkililerin dikkatini çeker. Bunlar da bu konuda kafa yorarlar. Çünkü bizim için en önemli şey yaşam hakkıdır. Eğer mutlu yaşayamıyorsan, eğer gelecek kaygıları taşıyorsan iyi bir birey olma şansın da zayıf. Başka bir programda görüşmek üzere.